Aslanım yiğidim, aslan babam, paşa babam, kara babam işlerini bitirmiş. Karnı acıkmış, yemek yemeye gelmiş. Haydi bakalım o zaman hep birlikte babamıza bir kısır bir de kek hazırlayalım soba fırınında. Önce kısırlık malzemelerimizi toplayalım. Yeşillik olmazsa olmazımız kısırda. Şöyle biraz lahana, biz kısırın yanında lahana yaprakları haşlıyoruz arkadaşlar. Siz de haşlıyor musunuz bilmiyorum. Sonrasında anamın o güzel elleriyle diktiği, yetiştirmiş olduğu marullardan keselim şöyle. Yine soğan yaprakları kısırımızın olmazsa olmazlarından. Ve bir de maydanoz bıçalım birazcık. Sonrasında biraz da ıspanak kazalım. Ispanak haşlaması da olmazsa olmazlar arasında arkadaşlar. Biz kısırın yanında kuru biber, kuru patlıcan falan da haşlıyoruz. Şimdi ıspanaklarımızı şöyle ojelerim bozulmadan kazdım. Bir oje sevdasına düştüm. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor böyle tırnaklarımda rengarenk. Güzelce ayıtladım. Biraz da turp söksek mi acaba? Hadi biraz da turp sökelim. Turp da kısırın yanında çok güzel gider arkadaşlar. Ben çok seviyorum turpu. Şöyle 4-5 tane söktüm, götürüyorum. Anam gibi sobayı yakmışlar. Ben gelene kadar üzerine lahanayı vurmuşlar. Biraz da hardal toplamıştım. Hardalı yıkadık. Şöyle güzelce tencereye koyuyoruz. Yanında soğan kavuruyoruz. Kısıra biz soğan kavururuz. Anam yaprakları ayıklarken ben şöyle marullarımızı yıkadım. Domates salatalığımızı doğradım. Zaten ben tırnaklarım ojeli olduğu için ovcalayamayacağım. Annemgil kısır ovcalarken ben de keklik malzemeleri toplayayım. Kek için biliyorsanız böyle bir yumurta var ama 3 taneymiş ya. Birini fol koymazsak olmaz. Neyse 2 tane yumurtayla yapacağız artık keki. Evde yarım yarım tabaklarda kalmış çay şekerlerini döküp yumurtayı da kırdıktan sonra hızlıca bir çırpıyoruz öncelikle kekimizi. Sonrasında üzerine birazcık ne ilave ediyoruz? Süt ilave ediyoruz arkadaşlar. Sonra bir bardak da yağ, bir su bardağı. Sonra yine iyice çırpıyoruz, çırpıyoruz. Güzelce çırptıktan sonra biraz hızlandıracağım burayı. Çünkü yoksa bu video 20 dakikayı bulacak gibi geldi bana arkadaşlar. Sıkılmayın diye buralarda hızlandırdım. Kabartma tozu ve şekerli vanilini attım. Biraz ben limon rendeliyorum üzerine. Çünkü inanın ki limon kabuğu güzel olur. Aldığı kadar un koyduktan sonra tepsimizi yağlıyorum. Tepsimize böyle kekimizi boşaltıyorum. İyice kaşıkla sıyırıyorum. Üzerine de damla çikolata serpiyorum. Fırınımıza koyuyoruz. Şimdi ben keki yaptım, fırına koydum. Anamgil hala çayımız da olmuş mis gibi. Anamgil de hala kısır ovcalıyorlar arkadaşlar. Yağını döktü, şimdi kısırımızı ovcalıyor. Güzelce bir kısır yiyelim bugün ya. Kaç gündür yemiyoruz. Öyle babam mutlu tabii kek pişiyor diye. Biz ıspanağı da haşlamaya koymuştuk. Haşlamış bayağı sanki. İndirsek mi artık bunu acaba? Şunu ben bir boşaltayım durun şeye, tepsiye. Şöyle çay tepsisi var. Ona boşaltalım ki çabuk soğusun. Ispanak biliyorsunuz. Ondan sonra hardal haşladık. Lahana yaprağı haşladık. Anam sırlar dünyası gibi oldu burası. Bu ne dumandır. Evet, kabak kurusu, patlıcan kurusu görüyorsunuz ki haşladık güzelce. Ay inanamıyorum, keki unuttum. Keki unuttum. Hayır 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 hayır. Olamaz. Kekimiz yanmış.
Ben şimdi ne yapacağım? Bak ya ne güzel o kadar hevesle gelmiştim. Neyse o bir orada dura dursun. Arkadaşlar mevlüt okutulmuş gibi sanki evimizde bulaşık birikmiş. Dağ olmuş bulaşıklar. Hemen bir bulaşığa girişelim. Önce iyice kaba pisliğini alıyoruz bulaşığımızın. Sonra şöyle leğenlerimiz kaldı sona. Leğenlerimizi de köpükledikten sonra güzelce, ay üstüme geldi kız, sıcak su yakmasa bari beni. Domestos da dökmüştüm içine. Şöyle güzelce tepsimizi falan yıkadıktan sonra lavabomuzu güzelce, terapi gibi geliyor bana. Şu bulaşık tezgahını temizlemek yemin ederim terapi gibi geliyor. O kadar rahatlıyorum. Eminim siz de ben bulaşığı yıkarken siz de rahatlamışsınızdır. Al gene üstüme geldi, her yere batırdım. Ben mi bulaşığı yıkadım, bulaşık mı beni yıkadı? Evet, bunu da koyduktan sonra güzelce sıyırıyoruz. Şöyle öf. Bu bez de bulaşığın bitişini, temizliğin bittiğini belgeleyen bir belge gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz mis gibi yaptım. Şimdi çaylarımızı hazırlayalım. Kekimiz de yandığına göre sadece çay içeceğiz arkadaşlar bugün sizinle birlikte. Olsun, üzülmeyin, yine yaparım ben yarın size kek. Bir çay şekeri bitmiş, çay şekeri doldurdum geldim ambardan. Çünkü olan çay şekerini keke dökmüştüm, ziyan oldu arkadaşlar. Acaba kekten bir parça çıkarıp gene de yiyebilir miyiz ki, denemedim de değil arkadaşlar. Şöyle yanmış kekimi ne yapacağız? Tabii ki ziyan olmasın diye cücülerimizi dökeceğiz. Tavuklar çok mutlu, çok sevinçli. Çünkü onlar sanki kendilerine kek yapılmış gibi hissediyorlar şu anda. Onlar mutluyken babam çok sinirlendi, öfkelendi. Bana kek de zaten yaktığınız keki dedi yattı. Anamla şöyle çay keyfimizi göstereyim size. Videomu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.